Hayırlı günler arkadaşlar. Zehra'nın El Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanak oturtması yapacağım yumurtalı. Malzemelerimiz 2 orta boy soğan, 1 çay bardağına yakın sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı tuz. Soğanlarımızı küp küp doğruyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağımızı tenceremize alıyoruz. Daha sonra soğanlarımızı ekliyoruz. Ve soğanlarımız pembeleşesiye kadar birazcık kavrulacak. Soğanlarımız pembeleşti. Şimdi kırmızı toz biberimizi ekliyoruz. Evet, ıspanaklarımızı ekliyoruz şimdi de. Burada 1 kilo ıspanak aldım ben. 1 kilo ıspanaktan yapıyorum. Tabii siz kişiye göre fazla da olabilir, az da olabilir. Ispanağımız 1 kilo olduğu için öncekilerini biraz sendirdim. Daha sonra bunları aldırıyorum. Tuzumuzu da ekleyelim. Ve 10 dakika kapatalım kapağını. Bir 10 dakika pişsin. Ispanaklarımız bayağı sendi. Çok da öldürmüyorum. Şimdi yumurtalarımızı kıracağız. Şu şekil.
Ve arkadaşlar, yumurtalarımızın sarıları çok pişmeyecek. Beyazları pişecek. Yani ona göre alacağız. Bakacağız durumuna. 1-2 dakika daha böyle tutacağız. Yemeğimiz oldu. Bakın, yumurtalarımız çok pişirmedim. Sarıları pişmedi. Sadece beyazları pişti. Ve şu şekilde servis tabağımıza alıyoruz. Bakın, isterseniz suyundan da yanına alabilirsiniz. Şu şekil. Bakın yumurta. Bakın, yumurtanın sarısını çok pişirmedim. Tabi isteyen pişirebilir. Şu şekilde çok lezzetli ve pratik oluyor. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videomda buluşmak üzere inşallah.